Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sushi açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar e, kaydı durdurup geliyorum, oyunu bir şey düzeltemiyorum. Evet arkadaşlar, oyunu düzeltip geldim. Şimdi sushi'leri açacağız. Sushi'leri açacağız. İçinden ne çıkacak merak ediyorum. Şimdi ilk sushimizle başlayalım. Şöyle otuz bir saniye <laughs> oldu. İlk sushimiz yedi hesap var bu. altı hesap diyelim. altı hesap var arkadaşlar. altı tane sushi açacağız bu videoda. Bu video gene kısa olabilir. Videoyu kestiğim için kısa olabilir. Tekte. Olmadı. Wasabi de gelmedi ya. Ben buraları göstermeyeyim. Diğer hesaba geçip geleceğim. Evet arkadaşlar, diğer sushimizdeyiz. Tek mi? Olmadı. Wasabi. Cehennem falan mı? Acı. Hala acı veriyor. Hala acı. Bu hesapta şey varmış. Diğer hesaba geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer sushimize geçtik. Bastım. iki dört sekiz. Aga be. Etkin, bu hesapta etkinlik kostümü olmadığı için gelmiyor. Çılgın acı. Felaket falan mı gelecek? Pok. Yine çılgın acı. Morse falan gelse iyi olur da. Yok. Of, bin mücevher geldi. Arkadaşlar diğer hesaba geçip geliyorum. Bu video biraz kısa, kısa olabilir. Ee, son sonda bir maç at. Evet arkadaşlar, diğer hesaptayız. Şimdi bunu açacağız. İki. Ve hayır ya, wasabi geldi. Hangi wasabi? Acı. Hesapta Edgar var mı acaba? <laughs> Nereye geldi? Diğer hesaba geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Gelmedi. Diğer hesaba geçeceğim. Çünkü bundan bir şey gelmedi. Diğer hesaptayız arkadaşlar. Bu kutuyu bitirdik. Sonra hesaba geçip bir maç açacağım. Çünkü video çok kısa olacak. İkili. Dörtlü gelse bir bok olmayacak zaten. Wasabi iki tane. Ekstra. Primo.
Barley falan gerek. Başka karakter yoksa. Arkadaşlar anne hesabıma geçip geliyorum. Bir iki maç açacağız burada. Sonra videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, maçımızı şimdi atacağız. Bakalım iki maçta da başarılı olabilecek miyiz? Bu arada Rico'yla girdim. İnşallah birinci oluruz. Şöyle maçımıza girdik arkadaşlar. Bu arada bende mücevher... Ananı. <laughs> Niye tutturamıyorum? Bu arada bende şey vardı. Mücevher Rico falan vardı. Hayır git ya. Tara'ya vurmaya çalışıyorum da. Vuramıyorum. Nereye atıyorum? Bak korkma. Sinsi değil ama bende de bu kostüm var lan. Video dışında çıkardım. Bana gelmedi ki. Bak. Öldük ya. Adamdan kaçacağız diye iş gazı öldük ya. Tekrar oynayacağım. İnşallah birinci oluruz. Hmm, şöyle oha lan iki üç tane var. Kendi <laughs> kendi yaramıyor. Vallahi bizi gebertir. Allah nereye nereye gidelim? Bir anda adam çıkmasın ya. Piper amcadayız. Burada kim var lan? Anne Edgar.
Ha, arkadaşlar ya. İki maçta da kazanamadık. Bunda üç eksi yedik. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bu videoya abone olup like atın. üç like gelirse belki sushi açarım ama sushi açamam çünkü hani artık vermiyorlar. Ve ücretsiz şeylere bakalım, belki veriyorlardır. Verseler videosunu çekerim. İşte ne bileyim. Son gündeyim, evet. Sushi vermiyorlar arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.